Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bunun içinde sizce ne var? Tahmin edin. PlayStation. Ama kaç? Slim 2 kasa. Hemen açalım kardeş. Bu da zaten açık ha. Dökelim, yavaş dökelim. Vallahi kırılırsa. Ben bunu şöyle arkadaşlar ayrı ayrı aldım çünkü. Kazık yedik. Şu memory kartı 665'e aldım. Flash bellekli bak. Flash'ın içinde oyun var. Memory kart. Bunu da 100 TL'ye aldım. Hesap yapın. Bu kasayı, kolu, bakın. Birinci kol. Bu birinci kol. Bu kasa. Bu da kol. İkinci kol. Bu da av kablosu. Bunların hepsini ben 595'e aldım. Bunu ayrıca aldım çünkü adam şey yapmamıştı, göndermemişti. Şimdi hemencek tanıtımına geçelim ve koyalım. Benim şu anda güç kablom yok çünkü o olmadan çalışmıyor. Onu da yarın gelecek. Yarım saat bir de videoyu çekeceğim. Onunla ilgili hem oyun oynayacağız hem de Flash'ın içindeki oyunları göstereceğim. Gördüğünüz gibi Flash bellek. Televizyonu taktığımda bir de bile gözüküyor. Memory kartımız gördüğünüz gibi. Şöyle GT'miz gördüğünüz gibi, CD'miz orijinal gördüğünüz gibi. Bu çizilirse vallahi gider gider gider. İçim acıyor benim, içim. Bunu çizmemem lazım benim, çok önemli. Burada da şeyler var gördüğünüz gibi. Oyu geçiyorum hemencek. PlayStation tanıtımına hemencek geçelim. Bunu at Osman Muhammed Bey. Şimdi PlayStation'ımızın önünde iki tane memory kart. Reset. Açma kapama. Odaklayamıyorum ki. Odaklansa dur bir. Odaklanmıyor lan. Odaklan. Odaklanmıyor. İşte reset değişti. Açma. Açma kapama. CD'mizi bak. Arkadaşlar, PlayStation'da sakın şöyle yapmayın. CD yerine zorlamayın. PlayStation'ı zarar versin. Memory kartın yanındaki mavi tuşa bastığınız gibi açılıyor zaten. Burada da gördüğünüz gibi GT tanıtımımız var. Memory kartımız iki tane oyun kollu. Şöyle göstereyim ben size. Memory kartımızı takalım.
Şöyle taktık. Tabi bu memory kart olmadan ben flash'tan bile oynayabiliyorum. Flash'a bakalım. Aşağısı burası. Flash'ı da dur şöyle. Flash'ı da taktık. Burası da açma kapama sabitleyemedim. PlayStation'ın önünde böyle. Bakın arkadaşlar. Bu kablo av kablosu. Bunlar sarı, beyaz, kırmızı televizyonun arkasına takılıyor. Bu da şu uçla PlayStation arkasına takılıyor. Biraz sonra göstereceğim zaten. İki tane oyun konsolumuz var. Oyuncu konsolumuz. Açabilirsem hepsi kaçtı çünkü. Bakın şu üst yazı üste gelecek, yoksa olmaz. Bakın benim taktığım yere takacaksınız. Sakın da memory kartını oraya takmayın. Memory kartını oraya zarar verirsiniz. Ah düştü. Gördüğünüz gibi böyle kasamız, slim kasa. Oyun konsolumuz çok iyi. Çakma falan değil, sıfır. Gerçek oyun konsolu. Bakın çok iyi ama. Şu sağ elimle de tutun da şunu bakın. Bakın düğmeleri falan var. Sonra şu tuşları da çalışıyor. En güzel zevkli olan yer neresi biliyor musun PlayStation'da? Şu yası var ya. Şurada şu yası bak. Arkası bir de. Tak dediğim gibi şimdi PlayStation 2 oyun konsolunu takalım. Yine işte slim kasa. Ya bu slim kasada da yerde ne varsa gördüğünüz gibi ikinci oyun konsolumuz. Bunu da alıp bunu da şu ötekinin yanına takıyoruz. Lan açılmıyor. Yani PlayStation 1'yi çekmişim. O kötü olduğu için yenisini çekiyorum şu anda. Bu da aynen üstte bakacak. Arkadaşlar bu olmuyor çünkü denemeyin. Çünkü o memory kart. Gördüğünüz gibi iki tane oyuncu konsolumuzu taktık. Flash'ımızı, memory'mizi taktık. CD'miz kaldı. CD'mizi de takalım. CD'mizi. Tabii bende güç kablosu olmadığı için. Sakın CD'yi şöyle zorlamayın, kırarsınız. Açıl bir. Şunu bir çıkartalım. Orada da bir tuşa basıyoruz. CD'mizi veriyor. Oturtuyoruz. Kapatıyoruz. Emin oluyoruz. Bak şöyle düz koyun da. Kapatın. Emin olun kapattığında. Şimdi koyup av kablosu. Av kablosuna geldikten sonra bunun arasını açalım bir. Televizyonun arkasındaki şeye takıyoruz. Bak bu böyle olmayacak arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunu CD yere açıldı lan. <laughs> Ya yapma. Bakın elimden dolayı ben şimdi sabitleyemiyorum. Bak bu ters. Bak bunun ucu şu anda ters. Bakın. Oturmuyor. Bunun ucu çünkü düz. Bak. Ben PlayStation'ı tutamadığım için PlayStation gidiyor.
Otur lan. Oturmuyor. <laughs> Heh, oturdu bakın. Burası da güç. Şu sayı olan yer var ya, güç kablosu benim uyam olmadığı için çalışmıyor. Dediğim gibi şöyle av kablosu kumandayı ne yaptım ben? Bir saniye arkadaşlar. Buraya taktıktan sonra bunları televizyon arkasına taktıktan sonra şöyle bir kumandamız var. Kumandada şurası var ya televizyonda. U'ya basıyorsunuz. AT ve av kablosu U'ya. Şöyle sabitleyeyim de. Pardon. Bakın arkadaşlar tekrardan göstereceğim ben. Bir saniye. Heh. Bakın. Kumandamız. Şöyle yer var ya, U'ya basıyoruz. Göstereyim ben. U'yu kabloyu bağladıktan sonra takıyoruz. AT ve av kablosu. U'ya girdikten sonra PlayStation'ımız açılmış olacak çünkü bende güç kablosu olmadığı için yok. Pardon, hep yanlış yaptık. O yüzden güç kablosu gelsin, yarın oyun oynayacağız. Dediğim gibi böyle. Şöyle bir kasamızın şimdi şöyle bir koyak, hakkını verelim değil mi kardeş? PlayStation 2 sonuçta film kasa. Güzel. Gördüğünüz gibi film kasa. Av kablosu böyle gördüğünüz gibi. Şunu da şöyle koyak da. Gidimizi de koyak. Legacy. Legacy GTA'mız. GTA kaç? Böyle düz kasada durmuyor ki kankalar. Şöyle şöyle koyup bir saniye ben halledeyim. Evet arkadaşlar, son görüntü bu kadar.